Erkekler anlamıyor. Gün içinde o kadar çok karar vermek zorunda kalıyorum ki. Ruhum yorgun düştü artık. Ne alınacak, ne yenecek, ne yıkanacak. Yıkanacak dedim de.
Bir gün elimde bu ölçekle makinenin başında kala kaldım. Ne kadar deterjan koyacağım, hangi göze koyacağım, az mı koydum, çok mu koydum, hangi programda çalıştıracağım? Birden anladım. Ne zor bir hayatı var. Ne çok şeyi düşünmek zorunda.
Sonra idos geldi eve. Deterjanı ve yumuşatıcıyı bir kere doldurup otomatik programı seçiyorsunuz. Gerisini unutuyorsunuz.
Vallahi 2 aya yakındır unuttuk. O bizim yerimize hesaplayıp sadece gerektiği kadar kullanıyor.
Bütçeye katkısı da cabası. Litrelerce deterjan, 7 ton su. Az mı?
Bunları da hep o düşünürdü. Kadınlık zor zanaatmış. Birlikte yaşadıkça anlıyorum değerini.
Bosch, yaşam için teknoloji.